Evet arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün The Last of Us efsanevi hikayesine başlıyoruz. Joel ve Ellie'nin bu macerası hem duygusal hem de aksiyon dolu olacak. Hazırsanız başlayalım.
Bu işi kaybedemem. Aa, anlıyorum. Bunu sabah konuşalım, tamam mı? Oldu. Sabah konuşuruz.
Oh.
Tamam, görüşürüz.
Selam.
Kay bakalım.
Günün güzel geçmiş ha?
Yani
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatini çoktan geçti.
Ama yarın olmadı.
yarın olmadı.
Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı.
İşte.
Bu ne?
Doğum günün.
Aa, teşekkür ederim kızım.
Hep saatim bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Aa, çok güzel.
Kızım bu çok güzel ama e, bence bu bozuk gibi.
Ne oldu? Ne? Yo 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 yo. Ha ha ha.
<laughs> Şakalandın kanks.
Parayı nereden buldun peki?
İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.
Ev kredisini de çocuğundan istemezsin kardeşim yani, sen de abartma.
İyi geceler canım kızım.
İyi geceler bakalım, iyi geceler. Ah, çok heyecanlı arkadaşlar. Dawn of the Wolf. Alo. Alo. Kitap gitti.
Alo?
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
<laughs> Şaka.
Aa, Tommy amca, saat kaç?
Babanla konuşmam lazım, ortalık...
Ne oluyor, ne oluyor?
A, Tommy amca? A, alo? Gecenin bu saatinde mi?
Evet, bu saatinde sanırım bana geçti. Evet, süper. Bu biraz... Heh, evet. Buralarda neler varmış bakalım. E.
Aman be. Bunu vermeyi unuttum.
F. Oku bakalım. Tebrikler.
Hmm. Fosil sayılmazsın henüz. Doğum günü kutlu olsun babacığım. Bir düşünelim. Eve hiç uğramıyorsun. Sevdiğin müzikleri sevmiyorsun. Beğendiğin filmlerin neredeyse hepsine burun kıvırıyorsun. Yine de ne yapıp edip her yıl en iyi baba olmayı başarıyorsun. Ha, bunu nasıl beceriyorsun? Doğum günü kutlu olsun peder. Sevgilerle Sara. Evet, teşekkürler. Ah. Bu başka bir şey var mı burada? Şurada bir şey gördüm. En son burada bir şey vardı. Ha, E. Hmm.
Hat kesik.
Aa, amcamız, biz ve babamız. Gördünüz mü arkadaşlar?
Baba?
Ne oluyor? Baba neredesin? Baba. Bir şey çıkmaz değil mi buradan? Ne diyor, ne diyor? Hmm, gizemli enfeksiyon yüzde üç yüzlük artış civarı hastaneler giriş yapan yaptı. Gıda ve İlaç Dairesi Komitesi'ne mahsul listesini genişletti ve ürünler için büyük çaplı gelir... Neyse bunu geri koyabiliriz. Bunu boş ver. Sen de çok uyuşuksun be kardeşim ya.
Babacığım?
Ne oldu? Babacım mı oldu? Az önce baba diyordun, korktun mu? Korkmalısın. Burada var mı bir şey? Ne oluyor?
Hareketliliğin ülke çapındaki
Burada mısın?
Aha.
salgınla bağlantılı olduğu söyleniyor.
Neredesin sen ya?
Hastalananların aşırı saldırgan tavırlar gösterdiklerine dair duyumlar alıyoruz ve şu an burada büyük bir karmaşa yaşanıyor.
Bize çok yakın.
Ne oluyor?
Ah.
Ananı avradını.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor? Ne oluyor? Göz at. Neye göz atmam lazımdı? X yazdı burada. Burada bir, burada bir yerde X yazdı.
Baba!
Aha. <clears throat> Biraz hızlan oğlum. Kızım. Hadi.
Baba!
Bağırma. Işık yanmıyor. Bunlar kim?
Neler oluyor ya?
İşte zombi saldırısı işte kardeş. O ne, o ne, o ne?
Telefonu burada.
X. Baba. Baba.
Sekiz cevapsız çağrı.
Oku.
Neredesin sen ya?
Tommy'den gelen mesaj. Neredesin sen ya?
Ara beni.
Ara beni, geliyorum.
Geliyorum.
Başka başka. Hmm. Burada sanki bir...
Nerede bu adam?
Nerede olduğunu inan ben de bilmiyorum abi babacığım. Bugün akşam geç geleceğim. Dışarıdan yemek söyle. Sabah görüşürüz baban. Tamam babacığım, teşekkür ederim. Bu, bu gerçekten... Ne oluyor? Ne oluyor? Burada. Baba.
Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Gelmedi baba kimse.
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Tamam. Tamam.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Baba.
Cooper'larda bir sorun var.
Ne var ne var?
Hastalar.
Nasıl hastalar?
Nasıl hastalık? Ananı avradını.
Tanrım. Jimmy!
Baba!
Tatlım buraya gel.
Sinematiğe geçtik arkadaşlar.
Jimmy!
Jimmy uzaklaş Jimmy.
Jimmy sakın yaklaşma. Jimmy seni uyarıyorum. Dur! Gel, gel.
Jimmy ölmedin mi sen? Jimmy öl.
Oh. Onu vurdu.
Sarah,
Onu bu sabah görmüş.
dinle beni. Çok kötü şeyler oluyor. Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam baba gidelim.
Tamam.
Tommy, hadi. Yürü.
Hadi. Baba dikkat et baba bak.
Neler olduğundan haberin var mı?
Var var.
Birkaç fikrim var.
Ah siktir be.
Hadi kızım, bin bakalım.
Her yerin kan olmuş.
Benim kanım değil, gitmemiz lazım.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Gidebilir miyiz lütfen?
Parazit gibi bir şeymiş. Neler oldu anlatacak mısın?
Sonra.
Nasılsın Sarah?
İyiyim enim amca sen.
İyi misin tatlım?
İyiyim iyiyim. Sağ ol. Önüne bak.
Benim radyoyu açsak olur mu?
Olmaz.
Tabii ki olur.
Sağ ol.
Anana avradını.
Telefon çekmiyor. Radyo çalışmıyor. Evet, harika gidiyor.
Arkamızdan kimse gelmiyor değil mi?
Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
Dedi ki ya, ordu otobana engeller koymuş.
Abi bak sen orada çok oyalanıyorsun, yürü.
Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. yetmiş biri kullan.
yetmiş bir, o tarafa gidiyorum.
Aha. Orada da sıkıntı, sıkıntı var gibi.
Peki kaç kişi ölmüş?
Epey ölen vardır. Bir aileyi evlerinde paramparça bulmuşlar.
Tommy.
Tamam.
Tabii sus. Kızımız yanımızda oğlum.
Şu, şu, kesinlikle buna yardım etmemeliyiz arkadaşlar. Sa- sakın.
Aşkına nasıl oldu bu?
Kimse bilmiyor. Tek bizim kasabada değil. Önce güney tarafları dediler. Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar.
Ananı avradını.
Yok artık. Louis'in çiftliği.
Birinin çiftliği.
Umarım hala hayattadır.
Hayattadır.
Umarım.
Hasta mıyız?
Hayır, tabii ki değiliz.
Nereden biliyorsun?
Şehirdeki insanlara olduğunu söylediler. Hasta değil.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
Evet, doğru. Biz iyiyiz, merak etme.
Biz iyiyiz.
Tamam.
İyiler mi soralım.
Yo yo sormayalım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Saçmalama.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy.
Durmuyoruz.
Benim gördüklerimi görmedin. Biri yardım eder.
Yardım etmeliydik.
Hayır etmemeliydik kızım.
Aa, durum çok kötü.
Oy.
Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Oy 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 oy.
Geldiğimiz yoldan dönelim ve...
Ananı avradını.
Ha siktir. Geri dön.
Aman Tanrım.
Tommy! Tommy!
Hassiktir.
Ananı avradını.
Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Sol yap, sol yap.
Çekilin yoldan hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çekilin.
Çıkar bizi buradan.
Neden kaçıyorlar mı?
Ah, hayır.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç, hadi.
Sıkı durun.
Yürü.
Dikkat edin.
Ananı avradını. Aha.
Baba. Hey. Hey.
Ne? Geri dur kızım, geri dur.
Bak iyiyim.
Geri durmalıyız. F. Bir daha. Bir daha. İşte bu. O arabadaki bak canlanırsa sıkıntı olur bizim için. O arabadakinin canlanmaması lazım.
Baba.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi. Ne oldu?
Bacağım acıyor.
Çok mu?
Çok acıyor.
Kaçmamız lazım.
Koru bizi Tommy. Hadi kızım. Sıkıca tutun.
Tamam.
Ben, ben, ben evet ben de.
Baba, çok korkuyorum.
Arkama hiç bakmayacağım.
Bakma kızım, tamam mı?
Joel, dikkat et.
Arkama hiç bakmayacağım. Ne oluyor, ne oluyor? Ey!
İnsanlar yanıyor baba.
Bakma Sera.
Bunu neden yapıyorlar?
Sen bana bak kızım.
Bana bak kızım, sen çok soru soruyorsun. Saçmalama artık ya. Oha.
Kurtulacağız kızım. Söz veriyorum.
Oy. İşte bu. İşte.
Geri gel. Çok fazlalar. Bu taraftan. Ara sokağa.
Girelim. Koş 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 koş.
Yürü.
Önden geç hadi, önden geç çocuk.
Öldürdüm.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Telleri zorluyorlar. Koş hadi. Bir çıkış bulalım.
Solda solda solda.
Hadi. Joel.
Koştum koştum.
Yürü hadi. Otobana çıkın. Yürü. Serayı götür. Ben tek kaçarım.
Tommy amca?
Orada buluşuruz.
Çabuk ol.
Baba onu bırakamayız.
Bırakırız bırakırız kızım. Onda, onda tabanca var.
Çok az kaldı.
Arkama bakmıyorum.
Yaklaşıyorlar.
Arkama bakmıyorum. Bakmıyorum.
Baba!
Bakmayacağım.
Sorun yok kızım.
Oh, kurtardı bizi.
Güvendeyiz. Güvendeyiz. Hey!
Sağ ol asker.
Yardım lazım.
Dur!
Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Sakın kıpırdama!
Tamam.
Tamam lan.
Bak biz hasta değiliz.
Yolun dışında iki sivil var. Emir bekliyorum.
Baba, Tommy amcam ne olacak?
Seni götürünce ona bakmaya geleceğim, tamam mı?
Komutanım, küçük bir kız var.
Ama
Ama mı?
emredersiniz.
Ne demek lan?
Bak resmen kıyameti yaşadık. Biz sadece...
Nasıl lan?
Siktir.
Ananı avradını.
Ah, ah. Dur yapma.
Heh.
Olamaz.
Ne olamaz?
Sera. Ellerini hareket ettir.
Hastroloji.
Biliyorum kızım, biliyorum. Dinle beni, canı yanıyor biliyorum. İyi olacaksın, azıcık dayan. Tamam, kucağıma alacağım. Canım kızım, biliyorum kızım.
Anam kızımızı vurdular.
Hadi kızım dayan. Biliyorum kızım, sık dişini. Sera.
Orospu çocuğu asker.
Kızım.
Öldü la.
Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım, hadi. <laughs> Hayır. Hayır. Olamaz, hayır, hayır. Ne olur. Tanrım. Lütfen, lütfen, lütfen yapma bunu. Lütfen. Hayır.
İki yüzden fazla kişinin öldüğü bildirildi.
Arkadaşlar. Kızımızı öldürdüler.
Vali OHAL çağrısında.
Sokaklarda yatan yüzlerce ceset var.
Hmm. Kötü oldu. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki gün God of War, diğer sonraki gün Last of Us, bu şekilde ilerleyeceğiz. İzlemek isteyen, destek olmak isteyen herkes like ve beğene, e, like ve abone olursa çok sevinirim. Herkese iyi günler. Yemek yiyen herkese de afiyet olsun. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.